Nereden çekiyor?
Bir daha söyle bakayım. Ne dedin sen biraz önce?
Okulda arkadaşı oynadık, çinekçi doğduk.
Hayır hayır öyle demedin ya. Ne merhaba dedin. Ne dedin sonra?
Merhaba.
Bir şey daha dedin. Ne dedin?
Anne boyayacağız mı?
Merhaba dedin. Deren.
Merhaba.
Başka ne dedin? Merhaba. Sizin adınız ne dedi arkadaşlar? Hemşire Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere sehpa boyama videosu çekeceğiz arkadaşlar. Aslında çekmeyecektim ama sehpalarım çok güzel oldu. Şimdi şöyle siyah diyeyim, siyah sehpalarım var.
Siyah.
Sehpalarımın dördünde farklı renklere boyadım. Hatta iki rengi boyadım. Mavi boyadım, lila boyadım. Şimdi gül kurusu gibi bir renk. Bunu da yeşile boyayacağım. Şöyle bir yeşil. O yeşili de göstereyim. Şöyle bir yeşile boyayacağım. Ve üzerine kolay transfer uyguladım. Yaptıklarımı da videonun sonunda sizlere gösteririm arkadaşlar. Şimdi ben bu boyama işlemini nasıl yapıyorum onu anlatacağım. Ben elimde o marka boya olduğu için onunla devam ettim. Her istediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Ben şu an Rich markası kullanıyorum. Rich, Cadence, diğer boyalar hepsi birbirinden güzeldir. Bu bir reklam videosu değil arkadaşlar. Kendi yaptığım şeyi çekiyorum sizlere. Paramla aldım yani. Şöyle bir fırçam var. O fırçayı kullanacağım. Bu fırçayı her kullanımdan sonra yıkıyorum arkadaşlar. Suyla yıkayın, bir de deterjanla, sabunla. Böyle şöyle bir avucunuza sabun alın, şöyle bir yapın. Al size tertemiz fırça oluyor. Bu fırçayla boyama yapıyorum. Şöyle bir şeyle de pipetle de karıştırıyorum. Bu boyaları karıştırıyorum dediğim suyla karıştırıyorum arkadaşlar. Ben sulandırıyorum. Sulandırmadan olmuyor. Böyle topak topak oluyor. O yüzden sulandırırsanız daha iyi olur. Şöyle bir çalkalıyorum. Yani son katta belki sulandırmayabilirsiniz ama ben sulandırıyorum. Bir de ama bakın bunun kıvamı iyi aslında. Bunu çok sulandırmaya gerek yok. Şöyle bir göstereyim size. Minnacık.
Ay anne ben de boyayacağım.
Hemen donuyor arkadaşlar. Kızım boyamak istiyor ama ben size bir göstereyim istiyorum. Çok az şey koyacağım. Su koyacağım. Çok minicik. O suyu boyanın kıvamına göre koyun. Veya hiç koymayın arkadaşlar. Koymak zorunda değilsiniz. Şimdi ben birinci kata atacağım. Bu sehpaya 3 kat atıyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Bu boyaların şeyleri çıkmış, vernikleri çıkmış. Vernikli boya alıp vernikli boyayla da boyayabilirsiniz. Veya boyanın içine vernik de karıştırabilirsiniz. Ama o biraz pahalıya mal olduğu için onu bir sehpada uyguladım. Çok farklı bir şey olmadı.
3 katı, 2 katı normal boyayıp 3. katta normal boyayıp 3 katı normal boyayıp 4. katta vernik atabilirsiniz veya 4. katı vernikli boya yapabilirsiniz. Şu şekilde boyuyoruz arkadaşlar.
Ben boyayacağım, ben.
Göstereyim size.
İşte.
Böyle sulandırınca boyalar kıvamı kalın olduğu için boyalar sulandırınca sürmesi daha rahat oluyor.
Ben de boyayacağım. İşte, üşüdüm
Şimdi ben biraz sonra kızıma vereceğim. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk ayağa vereceğim sana. Anne bu biraz...
Ben de.
Hayır, ikinize birden veremem kızlar. Tamam mı? Böyle yeşilin rengi de çok güzel. Size şuraya bir boyayayım göstereyim. Anneciğim bir gösterelim yeşilin rengini. 4 farklı renge boyadık.
Hayır.
Sehpaları. Deren al bakalım. Şu yeri boya bakalım. Hı. Şimdi Deren boyayacak. Ha, boya bakalım. Hı. Şu boyaları da alalım buradan. Vernikler var, boyalar var. Ha, hadi anneciğim boya bakalım.
Anne, ben de boyayacağım.
Hı.
Babamız nerede? Anne gündü şimdi. Anne sabah olmadı. Babamı çıkacak.
Baban gelecek. Baban gelince bırakacaksın. Zaten boyamayı bırakacağız şimdi.
Anne ben de.
Dur tamam.
Anne ben gitti.
Deren biraz da Ceren yapabilir mi? Al bakalım. Dur Ceren, dur Ceren. Biraz o yapsın sonra vereceğim. Deren biraz da kardeşin yapsın mı anneciğim?
Anne ben de boyayacağım. Lütfen.
Sehpanın boyama işlemi bitti. Şöyle bir göstereyim istedim. Aynı şekilde bu sehpanın da boyama işlemi bitti. Sehpanın bacak kısmına verniğini de attım. Şu verniği kullandım. Siz artık kendi isteğinize göre bir vernik kullanırsınız. Şimdi de kolay transfer uygulaması yapacağız. Bu gülü kullanacağım. Bu gülün burada mat durduğuna bakmayın. Diğer sehpalarda da şimdi göstereyim. Gayet güzel, net bir rengi var. Yeşilde nasıl durur bilmiyorum. Veya yavru ağzında nasıl durur bilmiyorum ama diğer sehpalarda çok güzel oldu. Evet, mor sehpada gülün rengi bu şekilde oldu. Gülün ben bütün halinde yapıştırmayacağım. Bu sefer yapıştırmadım daha doğrusu. Şu kenarlarından kontürlerini kesiyorum. Kestikten sonra yapıştıracağım. Şöyle boyadığım sehpalara şu çiçekleri yapacağım. Kolay transfer olarak. Renginin böyle olduğuna bakmayın. Yani çok soluk gibi duruyor ama sehpaya konulduğunda böyle değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu sehpaların kolay transferini yapacağız. Bu gülleri koyacağız. Şimdi ben diğer koymuş olduğum sehpaya da bakıyorum. Ona göre ayarlayacağım. Şöyle şu üstündeki şeffaf kısmı çıkarıp ters çevirip üzerine işte bir süngerle ıslatıyoruz, çekiyoruz. Bir 3 dakika falan bekletin. Çekiyoruz. Aynen bu gül ortaya çıkıyor. Şimdi gülü ayarlarken nasıl ayarlayacağız? Evet bakın şu gül burada. Öbür sehpada da bu tarafta. Çünkü bu sehpaların bacaklarını ayarladım.
Ama bacak değil, bacak değil çok büyük.
Aynı tip bacak oldu. Evet. Bu bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi ortalayacağım.
Ben bir şey kendime.
Jelatinli kısmını ayarlayacağım.
Kısmını böyle kolay
Yapalım beraber görelim.
yapayım.
Yapalım beraber görelim, değil mi? Şimdi bu jelatinli kısmını çıkarıyoruz. Jelatinli kısmını, şu jelatini çıkarıp şöyle ortalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Yapışıyor bu arkadaşlar. Şöyle iyice yapıştırıp diğerini de yapalım. Daha sonra sünger getirip ıslayalım. Şimdi bunu da jelatinli şöyle şuradan çıkaralım. Bakın jelatin bu şekilde çıkıyor. Bu en büyük sehpamız. Şöyle ıslak bir süngerle bu şekilde ıslatıyoruz. Islattıktan sonra annem dokunma. 3 dakika bekliyoruz arkadaşlar. Hemen çekmeyin. 3 dakika falan bekleyin.
Şu kenarlarını da kuru peçeteyle kurulayalım biraz sonra. Kızlar dokunmayın.
Açışım.
Dur.
Açışım.
Şimdi bunu ıslayalım. Dur anneciğim. Şöyle bunu da ıslayalım.
Açıyorum ben.
Islayalım. 3 dakika. Bunu da bekleyeceğiz. Kızlar dokunmayın. Kuru peçete getireceğim. Üstünden de kuru peçeteyle kurulayacağım.
Getireyim ben.
Daha sonra kuru peçete getir annem.
Getireyim.
Daha sonra üzerine vernik atacağım. Kuruduktan sonra güller. Şöyle kuru peçeteyle şu kenardaki ıslaklıklarını da alın.
Ben.
Dur annem. Hayır, siz almayın kızım. Böyle alın. Sonra bekleyelim. Biraz sonra beraber çıkaralım. Şimdi 3 dakika doldu arkadaşlar. Şöyle çekiyoruz. Bakın. Böyle çekin. O zaman gül bozulmuyor. Eğer hemen ıslar da çekmeye kalkarsanız gülü bozabilirsiniz. Ben ilk şeyde gülü bozdum. Ama böyle yaparsanız gül bozulmuyor. Şöyle çekin. Bu çok önemli püf noktası. Bu şekilde bozulmuyor. Şimdi bu sehpanınkini çekelim arkadaşlar. Bu şekilde çekin. Çektikten sonra kurutun. Kuruttuktan sonra vernikleyin. Şöyle bakın. Fazla zarar vermeden yavaş yavaş çekin. Kaldırırsanız bozuluyor. Ama annem dur. Ama bu şekilde çekerek yaparsanız gül hiç zarar görmüyor. Ah, çok güzel oldu. Bu şekilde yapın. Şimdi sizlere sehpalarımın son halini göstermek istiyorum. Sehpalarımı hepsini boyadım. Renkler şöyle açarak göstereyim. Lila rengi. Şöyle teker teker açalım. Yavru ağzı rengi ve şöyle biraz da açarak. Şöyle mavi renk arkadaşlar. Görüyorsunuz yeşil, mavi, yavru ağzı ve lila renk yaptım. Sehpalarımı, boyamalarını, kolay transferlerini yaptım. Burada bir hata yapmışım. Şunun gül desenin ters olmuş. Onun dışında hepsinin gül desenleri de aynı yöne oldu ama mavideki gül deseni yanlış olmuş. Yani gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de benim videolarımı izler. Videolarımdan feyz alırsınız. Sizler de sehpalarınızı boyarsınız, kolay transfer uygularsınız ki kendi gönlünüze, kendi zevkinize göre boyarsınız. Ben sadece yöntemlerin nasıl yapıldığını size göstermiş oldum.
Sehpaları üçer kat boyadım arkadaşlar. 3 kat boyadıktan sonra bacak kısımlarına vernik attım. Üst kısmını da, yani şu kısmına da kolay transfer attım. Bütün sehpanın tamamına vernik attım. Verniği ister bir kat atın, ister iki kat atın. Ben iki kat attım verniği. Farklı farklı renkler olmasının sebebi eşimin zevki. Aslında eşim şu arkadaki sehpalara farklı farklı renkler istemişti. Ama bunlar da denemiş olduk. Çok da güzel oldu farklı renkler. Gayet güzel oldu. Ben artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki boyama videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.